Sipahi eğitim videolarının dördüncüsüne hoş geldiniz. Ee, bu videoda cap çekme mantığını e, göstereceğiz. Şu anda e, Narva'da İngiliz tarafındayız ve e, Radio Station cap'ini tek tikle çekiyorum. E, genelde bu oyun başlangıçlarında e, squad liderlerin chatinde sorduğu o kritik sorudur. İlk cap'i kim çekecek? Gördüğünüz gibi ilk cap'i burada tek başına Cavalry Commander çekiyor. E, tek tikle çekiyoruz. Tek tikle çekmemiz demek inanılmaz yavaş çekiyor olmamız demek. beş tike kadar çıkabiliyor. E, bu tabi sayılarını tamamen unuttum. E, bu videoyu çekmeden kendini bilgilendirseydin e, dalayarak dediğinizi duyar gibiyim. E, ama yapacak bir şey yok. Burada genelde bir squad dahi olsanız bu arada bunu beş tikle çekemiyorsunuz. iki squad kadar olmanız gerekiyor ki yani toplam e, on sekiz kişi ki on sekiz kişiye var, on beş kişi falan olduğunuzda büyük ihtimalle beş tik çekebiliyor olacaksınız. Ee, burada tabii cap şu an nötr. Nötr olduğu için, yani düşman çekmiyor, çekemiyor olduğu için. Çünkü gördüğünüz gibi düşman daha ilk cap'ini burada almamış durumda. Çünkü karşıda düşman yok şu anda ama normal oyunda olacak. Ee, şu anda bunu tek kişi e, tek tikle çekebiliyorum. Daha sonrasında iki düşmanın da, yani karşı tarafında bizim tarafımızda ortak olduğu bir cap olduğunda e, cap'i tek tikle çekemediğimi göreceksiniz. Orada da aslında bir kişi tek tikle değil, üç e, kişi tek tikle çekebiliyor. Burada bilmeniz gereken tek şey e, ilk cap'i çekmenin aslında belli bir sayısı yoktur. Yani bir kişiyle de çekebilirsiniz. E, on kişiyle de on beş kişiyle de beş hızla hızlı bir şekilde çekebilirsiniz. Bu tamamen taktiksel bir e, tercih meselesi. E, map'ten map'e de değişebilecek bir şey. Bu ikinci cap'inizin basılma ihtimali ne kadar yüksekse ona göre bir karar verirsiniz. E, burada tabi aktif olmayan cap'lere oynayan bazı squadlar göreceksiniz her oyunda. Bunun maksadı haritaya bir an önce yerleşmek aslında. Biraz başka shooter oyunlardan, e, sadece C S'den bile örnek verecek olursam, C S'de gidersiniz mesela Dust iki haritasını düşünün. E, long kapısını tutarsınız. Daha sonra bir tık işte başka adamlarınız gider B site'ı tutar, mid tutar bilmem ne. Burada da aynı şekilde map kontrol amacıyla e, bir squad gider ve Ceneva'ya yerleşir. Bir squad train depot'a baskı yapabilir. E, bir squad gider church'e oturur. Yani e, tamamen harita kontrolü ve cap kontrolü amacıyla daha henüz açılmamış olarak caplere de e, aktif bir şekilde piyade ve squad hatta zırhlı oynadığında görebilirsiniz. E, tabi daha bazen şöyle durumlar oluyor. Düşman bütün cap'leri çekerek geliyor. Böyle durumlarda sallıyorum. Church'e kadar geliyorlar.
Bazen ne görüyoruz? Church hala bizde çekilmiyor olmasına rağmen ileride oynayan oyuncular oluyor veya daha ilk cap alınmadan bütün herkes ileri gidiyor. E, böyle durumlarda bu anlaşmazlıklarda, iletişimsizliklerde ortaya çıkan durum hiçbir cap'imiz çekilmiyor ve oyunu e, kaybediyoruz. Her zaman ve her zaman hangi caplere kimin oynayacağı e, squad liderler arasında kararlaştırılmalı. Siz oyuncu olarak tek yapmanız gereken şey squad liderinizin söylediği şeyi dinlemek. Hatta gerekiyorsa squad liderinize ilk cap'i bari biz çekelim demek. Tabi bu eğer kimse ilk cap'i çekmiyorsa geçerli. E, cap çekme mantığını da bu şekilde görmüş olduk. E, double nötr mantığını, yani iki bayrağın da, düşman bayrağının da bizim bayrağımızın da aynı anda nötr beyaz olması durumunda ne yapılır? E, bunu da bir sonraki videolarda göreceğiz. Beşinci videoda görüşmek üzere.